Türkiye'nin en özelinde, en güzelinde, en sonunda Oğuz hocamla denk geldik, buluştuk. Haydi deli olan. Tarihler 11 Ocak 2024'ü gösterirken 25. Yani 24 dersem bu aralar <laughs> hakkınızı helal edin çünkü bazen alışkanlıkları kafadan silip atmak zor oluyor. Haydi abi, haydi Selçuk. Unutmadım bak. Selçuk dedi ki az önce, nasıl olsa unutacak, niye soruyorsun abi? Deli olan de geç dedi de. Ama unutmadım. Kodladım. Türkiye'nin en özeli, en güzelinde Erciyes Kayak Merkezi'nde. Woo! Kemen teleferiyle Hisarcık'tan Tekir'e doğru geçiyoruz. Böyle hafiften akşamdan toz yapmış. Şu eldivenim var. Toz kar yapmış. Bazı yerlerde taş çıkmış. Bazı yerlerde buz. Ama o özel, o güzel pistlerde. Haydi bakalım. Develi, Develi. Develi'ye geçiyoruz. Hisarcık Kapı'dan Develi'ye geçiş videosu olsun. Oğuz, Serkan ve Selçuk kadroda. Bu dörtlü bu Erciyes Kayak Merkezi'nde bugün 11 Ocak'ta bakalım nasıl bir aksiyon sergileyecek. Oğuz Hocam, Deli olanla bu yıl ilk buluşup ilk kayışımız. Geçen sene bile neredeyse ve Oğuz Hocam, Oğuz Hocam sete takıp balığı işte böyle düşüyor. Haydi ekip.
Sağdan mı?
Sağdan. Sağ sünnet dedik. Tahtayı çevirdik ve işte böyle bu cumartesi sabahının sıfır rüzgarında, o güneşli enfes sabahında tadı, tuzu böyle çıkarmaya çalışıyoruz. Haydi Serkan, Serkan telefonunu kurduyordu. Son kurdayıcı ve Oğuz Hocam Türkiye'nin en özeli, en güzeli Erciyes Kayak Merkezi'nde işte bu pistlerdeyiz. Geçiş bakalım bugün bu 13B nasıl? Tekir'deyiz. Şu anda Tekir'den Develi'ye doğru geçiyoruz. Haydi bakalım. Oo, hiç de fena değil. Hiç de kötü de değil. Allah Allah dediğime göre artık pistler güzel. Taşlar var. Gözünüzü pistten ayırmayın. Sezonun tam ortasında değiliz. Daha başında sayılırız. Bir kar daha istiyoruz Mevla'dan. Mevla'dan diledim. Bu Kadar daha kar, hatta daha fazlası diledim aman aman. Bu kadar daha kar, o karın yüzünü bir daha görek aman aman, bir daha görek. Ah aman aman. Gel de şu pistlere, şu gönlümüze şöyle bir yağ da herkes bayram etsin. Kurt kuş, kayakçılar, ağaç, meyve, sebze, doğa, kulların, kulların çok aciz ve çok günahkar ama kurdun kuşun hatırına, sabırların hatırına sen bize yine verirsin deyip duamızı ettikten sonra evet, o özel dakikalar, daha aksiyon yeni başlıyor. Türkiye'nin en özelinde, en güzelinde aksiyon 15'e böyle başlıyor. Rüzgar neredeyse sıfır. Güneş tam anlamıyla %100 bizimle. Bu da yüzümüzü karartacak anlamına geliyor. Güneş kremi de kullanmıyorum hafta içi. Ondan sonra diyor ki eyvah abi çingen bebesi gibi geziyorsun. Ağzın yüzün yanmış falan. Ama şu gelin bakayım şu bol karı bir şurada minnacık bir test edelim. Bakalım. Evet. Tadı yok. Buz olmuş. Buz olmuş. O yüzden piste devam. Kesinlikle bol karın bugün bol karlı yok, buzluğu var. Evet, Türkiye'nin en özel, en güzelinde Erciyes Kayak Merkezi'nde o tutkulu anlar daha yeni başlıyor dostlar. Develi Kapı'dayız. Aksiyon bizde bitmez. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın dostlar. Serkan'a ve Selçuk'a teşekkür ediyoruz. Oğuz Hocama da. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın.